Merhabalar, selamlar gönderiyorum sevgili yay burçları. Sizin için yaptığım ilk video bu. Dolayısıyla bu videoda sizlerle tanışıyor olacağız öncesinde. Ardından da 12-18 Haziran 2023 haftasında sizi nelerin beklediğinden, nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Kanalımız BurcManya. Abone olun. Öncelikle onu belirteyim. Biraz aşağıda abone ol butonunu zaten göreceksiniz ki YouTube takipçilerine benim bunu anlatmama gerek bile yok aslında. Sonrasında bildirimlerinizi açın ayarlardan ki yaptığımız paylaşımlar hakkında bildirim alabilin. Bu paylaşımlar içerisinde kendi burcunuzla ilgili, yani yay burcuyla ilgili işte bu hafta neler yaşayacaksınız, 2024 yılında neler yaşayacaksınız ya da işte özellikleriniz nelerdir? Belki yay burcu bir eşiniz var, sevgiliniz var, çocuğunuz var, anneniz ya da babanız yay burcu, işte özellikleri nelerdir, onlarla ilgili nelere dikkat etmeniz gerekiyor ya da onlara hangi hediyeleri almanız gerekiyor. Bütün hepsinden bahsediyor olacağım sizlere. Bir de biraz önce yapmış olduğum bir sürpriz video vardı. Benim için de sürpriz oldu. Onun gibi videoların da bildirimlerini alabileceksiniz. 11 Haziran 2023 Pazar günü ne olacak şeklinde bir paylaşımda bulundum. Bugün yapmanız gereken özel bir şeyden bahsettim sizlere. Videomuzu izleyerek o konuda da bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi Yay burcu 12-18 Haziran 2023 haftasında neler yaşayacak? Lafı fazla uzatmadan bundan bahsedelim. Bakalım, çok yoğun ama aynı zamanda da kararlı olacağınız bir hafta geçireceksiniz sevgili yay burçları. Tamamlanması için verilen zamanın çok az kaldığı görevler karşınıza çıkabilir. Siz bunları unutmuş olabilirsiniz ve bitirmeniz için kısa bir zamanınız kalmış olabilir. Yoğunluğunuz bundan kaynaklı olabilir. Çeşitli toplantılar düzenleyebileceğiniz bir hafta geçireceksiniz. Sonrasında bakalım neler yaşayacaksınız. Aile, arkadaş ya da profesyonel ortamlarda ilginç yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Bu kişilerle bazı duygusal paylaşımlar yaşayabilirsiniz. Tanışacağınız yeni insanlarla ortak tanıdıklarınız ve benzer ilgi alanlarınız da olabilir. Yani buradan anlıyoruz ki bu hafta yeni yeni insanlarla paylaşıyoruz, tanışıyoruz ve tanıştığımızda da pişman olmuyormuşuz yay burçları. Neden birinci çoğul şahıs kullandım bilmiyorum. Benim burcum yay değil aslında. <laughs> Devam edelim bakalım.
Aşk hayatınızda önceki haftalarda yaşadıklarınıza göre daha karmaşık günler geçireceksiniz. Bu duruma partner ya da eşinizin gerginliği veya sizin sabırsızlık ya da kaprisleriniz neden olabilir. Birlikte çalıştığınız insanlar ya da komşu olduğunuz kadınlarla ilgili sürprizler yaşayabilirsiniz. Seyahat edecekseniz valizinize, evrak ve paranıza dikkat edin. Stresli durumlara karşı daha hassas olabilirsiniz. Uykusuzluk ya da migren atakları yaşayabilirsiniz. Maddi durumunuzda istikrarsızlık olacak. Bazı endişeleri her zamankinden farklı şekilde çözmeyi tercih edebileceksiniz. Yay burcunu erkek ve kadın olarak ayırdığımızda Yay burcu erkeği ve Yay burcu kadını ne yaşayacak? 12-18 Haziran 2023 haftasında bir de bundan bahsedelim. Önceliği Yay burcu erkeğine veriyoruz. Görünüşünüze ve sağlığınıza dikkat etmelisiniz Yay burcu erkeği. Doğada daha fazla zaman geçirmek, terapi ve egzersiz için uygun bir haftadasınız. Doğa yürüyüşleri yapın mesela ya da gidin piknik yapın. Havalar ne çok sıcak şu anda ne de soğukken. Hele birazcık da tatiliniz falan varsa bunu denize girebilirsiniz eğer üşümeyeceğinizi düşünüyorsanız. Doğayla zaman geçirin arkadaşlar. Belki bir psikoterapi alabilirsiniz. Belki partnerinizle ya da eşinizle aranızdaki problemlerden dolayı ilişki danışmanlığı alabilirsiniz. Bunlar için çok uygun zamanlar. Egzersize başlamak istiyorsanız yine sizin için uygun bir hafta Yay burcu erkeği. Yay burcu kadını sizi aydınlatabilecek elverişli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Fakat bundan dolayı kibirlenmemeli, gurur yapmamalısınız. Önceki haftalardan kalan bazı endişeleriniz hayatınızda uzun zaman var olmaya da devam edecek. Dolayısıyla o endişelerden kolay kolay kurtulamayacağınız için onlarla başa çıkmayı öğrenmek sizin açınızdan daha doğru olacaktır, daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Sevgili yay burçları, biraz önce de belirtmiş olduğum gibi abone ol butonunu tıklayarak bundan sonra sizinle ilgili yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Ya da diğer 12 burçla ilgili yapacağım paylaşımlardan yine aynı şekilde bildirim alabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Haftanız güzel geçsin. Sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.